İyi akşamlar. Hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorularınıza geçeriz.
Não, isso não acontece sempre. Portanto, trabalhar com este espírito, os jogadores hoje fizeram tudo, deram a vida dentro do campo e não mereciam este resultado. Portanto, o presidente também não merece este resultado, porque tem feito tudo para ajudar a equipa. Nós temos trabalhado, hoje trabalhamos muito, os adeptos também não merecem o resultado, mas o futebol é assim, o futebol às vezes é injusto e hoje foi tremendamente injusto connosco.
Bugünkü maçla ilgili ne diyebilirim ki? İlk yarıda gerçekten harika bir oyun sergiledik. Rakibimizi kendi yarı sahalarından çıkartmadık. Golü bulmak için her şeyi denedik ama ilk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıda baskımızı devam ettirdik. Rakibin topla çıkmasına izin vermedik ama rakibimiz geldi, ilk fırsatta golü buldu. Golden sonra birazcık baskı kapasitemizi kaybettik. Bunun için de bunu tekrardan kazanabilmek için oyuncu değişiklikleri yaptık. Ceza sahasında çoğalmaya çalıştık. Orta kalitemizi arttırmak için ters ayaklı orta yapmayı denedik. Ve maçta da beraberliği yakaladık. 3-4 kere de 2-1 yapacak şansı yakaladık fakat değerlendiremedik. Rakibimiz daha sonra bir korner kazanıp ikinci golü buldu. Rakibimiz belki yarım puanlık bir oyun bile oynamadı ama biz gerçekten hayal kırıklığı yaşıyoruz bugün. Taraftarlarımız için üzgünüz ama dediğim gibi futbol böyle. Biz bu şekilde oynamaya devam edersek, bu şekilde bugün sahada çalıştığımız gibi çalışırsak, bu şekilde baskı yaparsak hiç şüphe yok ki böyle oynadığımız maçları kazanırız. Çünkü birazcık eksik olan o topun çizgiyi geçmesi için bizde bu maçta eksik olan şanssızlık her zaman olmayacaktır. Tabii ki bu şans da dönecektir diye düşünüyorum. Bizim bu ruhla devam etmemiz gerekiyor. Takımımız sahada her şeyini verdi, hayatlarını verdiler sahada. Bugünkü oyunumuzla bu skoru hak etmedik. Başkanımız bunu hak etmiyor çünkü bu kulüp için gerçekten her şeyi yapıyor. Taraftarlarımız da bu sonucu hak etmiyor. Ama bugün gerçekten çok çalıştık. Taraftarların yaşamış olduğu hayal kırıklığını anlıyorum. Onlar da benim gibi çok üzgünler, benim gibi hayal kırıklığı yaşıyorlar. Ama yarın bizim için yeni bir gün ve reaksiyon gösterme günü. Hala bu ligin önümüzde çok fazla maç var bu ligde ve ben inanıyorum ki eğer bugünkü göstermiş olduğumuz ruhu gösterirsek bu durumu toparlayabiliriz.
Berk Bey.
Defenderam. E eu acho que um ponto já era demasiado para eles, demasiado para o final deste jogo. Acabam por levar os 3 pontos numa situação de canto.
Mas é isto, futebol é isto, temos que reagir já a partir de amanhã e temos uma semana para preparar o jogo com o Konya e vamos, se tivermos os comportamentos que tivemos hoje, não tenho dúvidas nenhumas que dificilmente não é fácil jogar contra nós, não é fácil. Hoje não fomos felizes, hoje de facto não fomos, o futebol não foi justo, mas pronto, mas temos é que reagir amanhã e começar já a trabalhar e manter o espírito da equipe.
3 maçın analizi farklı açıkçası çünkü üçü birbirinden çok farklı maç. Dolayısıyla analizleri de tabii ki bir değil. Trabzon maçına baktığımız zaman 70 dakika bir kişi o eksik oynadık. Ama yine de ruhumuzu sahaya koyduk, organizeydik defans anlamında. Ama bir penaltı golüyle maç bizim için bitti. Antwerp maçının analizi farklı çünkü o da bir Avrupa maçı. Taktiksel olarak farklı bir maç. O maçta yeteri kadar agresiflik gösteremedik. Göstermemiz gereken davranışları sahada sergileyemedik. Ama bugün için dürüst bir analiz yapmak isterseniz bence 3-4 golle kazanmalıydık maçı ama yakaladığımız fırsatları gole çeviremedik ve rakibi maçın çoğunda kendi yarı sahalarına kilitledik. Nefes aldırmadık. İki pas arka arkaya yaptırmadık. Ama tabii ki kolay değil böyle bir oyundan sonra kaybetmek. Ama takımımın göstermiş olduğu ruhtan dolayı gerçekten çok gururluyum. Sonuçta maçın sonucunda biz kontrol edemiyoruz. Yaptığınız bir hata golle sonuçlanabiliyor. Bu tarz şeyleri kontrol edemiyoruz. Ama rakibimiz 2-3 kere geldi. Bu kadar çalışmamıza rağmen belki de bir puan bile hak etmedikleri bir maçta 3 puan alarak ayrıldılar burada. Ama futbol böyle. Bizim reaksiyon göstermemiz gerekiyor. Bir hafta var Konya maçına. Eğer bugün göstermiş olduğumuz davranışları önümüzdeki hafta sergilersek rakibimiz için çok zor bir maç olacaktır. Ama dediğim gibi biz bugünkü sonuçtan mutsuzuz. Futbol bizim için bugün adaletsizdi. Bizim reaksiyon gösterip daha çok çalışmamız gerekiyor.
Queria ganhar o jogo porque sabia que é da importância dos 3 pontos, só que não aconteceu dessa forma, mas é muito mais fácil estar de fora e não fazer substituição nenhuma e adivinhar as substituições. É muito mais fácil falar depois do jogo o que é que se a substituição resultou ou não resultou, portanto é muito mais fácil depois do jogo de fazer uma análise, não é? Mas no momento esta foi a sequência de soluções que tentei encontrar para o jogo.
Yapmış olduğumuz bütün değişiklikleri tabii ki maçı kazanmak amacıyla yaptık. Birazcık orta kalitemizi arttırmak istiyorduk. Sol tarafta Filip orta yapıyordu. Sağ tarafta Nazım çok uzun zaman çok fazla süre almadığı için bu sene biraz yoruldu ve dolayısıyla oradaki orta kalitemizi arttırmak için Ferdi'yi o tarafa çektik. Orta sahada da birazcık ritmimizin düştüğünü, baskı kalitemizin düştüğünü düşünüyordum. O yüzden orta sahada da taze kana ihtiyacımız olduğunu düşündüm. Bu yüzden bu değişiklikleri yaptım. Ama tabii ki önde de topu tutabilmek için, daha fazla gol pozisyonuna girebilmek için bir tane daha forvet soktuk. Mesut değişikliğini de onun topla olan becerileriyle daha boşluk yaratabilmesi için soktum. Belki o son bir pası verip maçın kaderini değiştirebilecek yaratıcılığa sahip olduğu için girdi. Luis'i de birazcık arkada topla daha rahat çıkabilmek için kullandık. Yani yaptığımız aslında bütün bu değişiklikleri maçı kazanabilmek için yaptık. Ama tabii ki her zaman işler istediğiniz gibi gitmiyor. Maç bittikten sonra değişiklik iyiydi, kötüydü diye konuşmak kolay. Sonuçta biz kafamızda bunları çözüm olarak belirledik maçı kazanabilmek için ve bu hamleleri yaptık.